Ne oldu?
Sana sarılmam için bir şeyim olması lazım.
Sen normal misin sence? En son odadan çıkarken tepsiler, tabaklar havada uçuşuyordu. Ne oldu şimdi?
Boş ver. Unut gitsin. Akşam evde görüşürüz.
Görüşürüz.
Gözlerin kadar güzel değiller ama o kadar güzelini bulamadım.
Azime Sultan'a bak sen. Adamı resmen yakmış zamanında.
Yüce Rabbimden daha ne isterim ki? Şükürler olsun. Bütün ailem bir arada.
Herhalde bu yüzden bu kadar şık giyindiniz. Hele o broş. Çok değerli bir şey olmalı. Yeni de galiba. Tam da gözlerinizin renginde. Ya işte görüyorsun değil mi hayatçım? Ne varsa eskilerde var. Baksana Haşmet Bey'in hediyesine.
Ne hediyesi?
Azime Hanım'ın broşunu diyorum canım. Ne kadar da zevkli değil mi?
Derya saçmalamayı bırak, tadımızı kaçırma.
Saçmalamak mı? Ben ona hakikat derim Nejat'cığım. O broş Haşmet Bey'in hediyesi. Bir de not yazmış. İşte bu da kanıtı.
Sen benim odamı mı karıştırdın Derya? Utanmaz seni.
Niye utanacakmışım? Gelininin dedesinden hediye kabul eden ben miyim?
Babaanne, böyle bir şey var mı gerçekten? Hı? Yani Haşmet Bey aldı sana bunu.
Murat, bizi ilgilendirmez, karışma.
Evet, seni ilgilendirmez. Şu an babaannemle konuşuyorum gördüğün gibi.
Vallahi ben çok beğendim. Çok güzel seçim. Babaanneme de çok yakışmış. Güle güle kullan Azime Sultan.
Doruk! Ne biçim konuşuyorsun sen evladım? Ne yakışması? Hiçbirinizin dilinin kemiği yok. Hiçbiriniz nerede nasıl konuşulur bilmiyorsunuz. Zaten bu ev iyice tımarhaneye döndü.
Evet. Böyle bir şey var mı babaanne? Hı?
Bir şey sordum babaanne. Babaanne!
Tamam Murat yeter. Baban o senin. Üstüne gitme artık.
Karışma sen. Bu aile için mesele diyorum, farkında mısın? Kafan almıyor galiba. Ne?
Haklısın.
Abicim ne yaptın ya? Birazcık ağır olmadı mı?
Görüyorsun değil mi Doruk'cum? Ne yaparsan yap, gerçekler bir şekilde ortaya çıkıyor.
Sen var ya sen Şükret. Şükret benim kardeşimin annesi. Yoksa...
Hiç vazgeçmeyeceksin değil mi? Ne yaparsam yapayım, ne dersem diyeyim bildiğini okuyacaksın.